Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Ee, işte oyuna geçelim. Evet. Evet. Çıkar beni karşıma. Çıkaramazsan çıkarma beni karşıma. Çıkar beni karşıma. Ee, keşke ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Çıkar ki çıkar beni karşıma. Çıkaramazsan çıkar beni karşıma. Aa. Çıkar beni karşıma. Çıkar beni karşıma. Çıkar beni karşıma. Lan ne oluyor? Bir şey var lan. Yok abi. Hem kim oradaysa onu diyor. Çıkar beni karşıma. Kalan taka takım sayısı takım sayısı iki. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Ya? Öyle mi? Yaşında lan. Bir de Evet arkadaşlar. Kaç X P? Çok az. Ama bütün görevleri kazandık. Oh my god. Oy! Bunları en sonda alacağım. Öyle.
Evet arkadaşlar. Dör, dördüncüsü çıkmak istiyor. Çıkma, çıkmak istiyorsanız yani ee, neydi? Bir tane like, bir tane abone ya da iki tane like, bir tane abone ya da bir tane like, iki tane like, bir ta iki tane abone gelebilir belki. İşte ya da ikisi bir olabilir. Ya da hiç abone gelmeyip bir tane abone gelebilir. Bir de hiç like gelmeyip abone gelebilir sadece. Bir tane. Şöyle patat patat patat. Basitti. Yani. Uf, bunu açmıyorduk. Hmm. Ben bunu alacağım. Bu en güçlüsü. O yüzden bunu alıyorum. Şu bizim karakterin. Ha, tamam. Hmm, şunu al. Uf. Şöyle.
Olmadı ya, başaramadık. Ee, arkadaşlar. Ee, tamam. Ee, tekrar. Hmm, hızlıca yapıyoruz. Şu canı alacağız. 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 Koş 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 koş. Hop. Bu, bu şeye benziyor. Güzel. Ben şu Allah Allah. Hızlıca. Allahu Ekber. Abi kaç kaç kaç. Hmm. Şöyle doğduk. Patik. Öl lan. Öl oğlum öl. Öleceksin. Ya. O birler çok güçlü ya arkadaşlar. Değil mi? Bunlar çok güçlü. Öldük, kaybettik. Evet şöyle. Şöyle neler gelmiş bunlar. Bakayım. Aa. Aa. Arkadaşlar bunun canı bayağı az. Ama bunu öldüremiyorlar. Nasıl ya? Yani El Primo'dan az. Bence Bence El Primo uzaktan azıcık vurabiliyor. Ama yani bir şey atmıyor. Vuruyor sadece. Belki ondan olabilir. Bu da atmıyor ama uzağa atıyor. Yani bu bir şey atıyor ama uzağa. Yani bana göre uzak arkadaşlar. Uy, kas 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 kas. Bayağı var burada. Bayağı bayağı bayağı. Evet. Kas kas kas. Kas kas bitmiyor. Kas kas. Kas kas bitmiyor. Kas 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 kas. Kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kuçu kuçu bici. Lan. Öl lan. Öl. Ah, kazandık bu sefer. Hemen şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Oh my god. Hızlı hızlı. Evet arkadaşlar. Abim.
Video mu çekiyor? Oğlum bitti burası.
Evet.
Buraya yatma.
Ee,
De.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bu video çekiyor ya.
Ee,
Ya.
arkadaşlar. Evet. Yani öl tek başımayım ama döverim seni. Başıma olsam bile döverim. Evet. Alamaz, alamaz sanıyorum, biliyorum. Gösteriyorum. Ama ne? Evet.
Oyna oyna oyna. Öldüremiyorlar zaten beni. Bununla devam. Allah. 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 Burada bir şey oluyor ama. Evet. Arkadaşlar son bir kere oynayacağız. Sonra videomu bitireceğim. Hadi. Gel lan. Allah'ım git lan. Git lan. Git lan. Vallahi da verme. Allah'ım. Evet arkadaşlar. Dur bir. En sona gelelim. Hızlı hızlı. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Bay bay.